Aldığım tedaviden fazlasıyla memnun kaldım. Buraya geldiğimde yürüyemez pozisyondaydım. Ee, şu anda e, çok çok enerjik ve çok iyi hissediyorum kendimi. O günlere geri dönmek benim için çok uzak bir ihtimal şu anda. Kendimi çok çok iyi hissediyorum. Özden Ardıç, İzmir'den geldim. Yaklaşık on dört yıl önce ankilozan spondilit teşhisi konmuştu. Buraya geldiğimde de e, kasıkta sakroileit oluşmuştu. Hastalığımla ilgili bilgi arama sürecinde internet ortamındaki bilgi paylaşımı ilgimi çekti. Paylaşılan bilgileri okurken kendime bir yol olarak seçenek olabileceğini düşündüm. Telefon açtım, bilgi aldım ve süreç başladı. Tedavi buraya geldiğimde ilk başta üç gün arka arkaya, daha sonra doktorun önerisiyle gelişen süreçte yürüdü. Tedavi öncesi buraya gelmeden önce yaklaşık üç ay şiddetli kasık ağrısı ve adım atamıyordum, yürüyemiyordum, yatamıyordum. Sadece belli bir pozisyonda dizimi çekerek oturabilir bir yaşam sürdüm. üç buçuk ay, dört ay hatta. İşte o süreçte bu arayış başladı, buraya başvurdum. Buraya geldikten yaklaşık bir ay, hatta bir ay bile değil, yani ilk yapılan o üç günlük uygulamanın arkasından e, rahatladım. İki, iki buçuk ay sonrasında da e, acıları, o ağrıları tamamen unuttum. Küçük hissiyatlar şeklinde bir beş aya kadar devam etti. Şu anda tüm yapılan beslenme uygulamaları ve buradaki yapılan uygulamaların akabinde çok geride kalmış bir anı benim için. Umarım da öyle kalmaya devam eder. Başta Ceyhun Bey ve tüm ekibe bana yaptıkları çalışmalar için, uyguladıkları yöntemler için, yaşamıma kattıkları beslenme bakış açısı için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Şifa arayan herkesin de umarım karşısına kolaylıkla bu yol açılsın, çıksın. Çünkü kendilerini çok iyi hissedeceklerine inanıyorum ve şiddetle buraya başvurmalarını öneriyorum.